Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu evimizi düzeltiyoruz. Huu. Bunu atacağım. Bu güzel mi?
Daha yüksek sesle bağır.
Bu güzel mi? Bunu atmayacağım ya. Bu çiçekler sula gerek. Bu da benim tatlı kedim. Sen de gel bakalım benim yanıma.
Anne şimdi
Ama bana değilim bu arada. Ben erkekim. Şimdi arkadaşlar yeni karakterlerimiz. Sen git buradan. Sen git buradan. Git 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 git. <laughs> Şimdi bu kızları alacağım. Bunu aldım. Şimdi yok edelim. Kedimizi de böyle alalım. Bunu koyalım. Bunu alalım. Bunu alalım.
Gülçin daha çok bağır.
Bunu alalım.
Evet böyle.
Bir de şunu alalım. Üç kız. Evimizi daha iyi süslememiz lazım.
Gülçin bu. Ha öyle değil.
Şimdi arkadaşlar. Tıkaplar neden yerde ya? Şöyle koyalım. Of ya, karnım acıktı. Bakayım dolapta bir şeyler var.
Arkadaşlar siz niye Gülçin'in kanalına abone olmuyorsunuz? Abone olmayı unutmayın değil mi Gülçin?
Evet. Arkadaşlar bu arada sandalyenin renkleri e, değişik, bir kırmızı bir yeşil. Abone olmayı unutmayın. Lak lak lak. Şimdi arkadaşlar. Kanka ben çiçekleri sulamaya gidiyorum. Tamam. Tamam. Hadi herkes çıldırsın. Du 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 du. Arkadaşlar bugün ev yapacağız. Şimdi kuzenlerimizi şimdi kuzeneyim, kuzeneyim. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Ev yapmaya gidiyoruz. Yes yes. Abla bir şey söyleyeceğim. Senin evine gireceğim. Ev yapacağım. Tamam. Senin evine girebilir miyim? Dişim ki.
Benim evime, benim evime girip oynayabilirsin.
Hadi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Var sana hemen evimi göreyim. Bak evime girip oynayabilirsin, tamam mı? Ama bir şey bozma.
Şimdi evimize gidelim. Evimizi yaptık.
Ablamın evi.
Ablamın evine gittik.
Evet arkadaşlar, şu an hazırlanıyoruz. Saat dolduğunda geliyoruz. Parmağımı buraya koymayacağım.
Arkadaşlar bu benim evim bu arada.
Evet. Parmağım var. Ay arkadaşlar bir şey unuttum. Bunu unuttum. Yeş. Bunu unutmadım. Bunu unuttum. İki kişiyi aldım. Arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Arkadaşlar bu arada ablam tabletle telefonla oynamak için kalem yaptı.
Tablet kalemi, telefon kalemi işte arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu odamız da böyle. Bakın burada bizim ne tatlı oyuncaklarımız var. Bir de üstlerimizi katlayıp asıp koymuşlar. Televizyonumuz burada.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar bunu oturtuyorum. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi mutfağımızı gö şimdi içerimizi gösterelim. Bir, iki, üç, iki. Canım içerim. Uy uy kurban olayım. Uy uy. Arkadaşlar bu benim karakterim. Üçüsünde ben karakter yaptım. Şimdi mutfağımıza geçelim. Mutfağımız böyle böyle su açılıyor. Bir de böyle tabaklarımız var. Bir de böyle tabağımız var. Bir de böyle e, ekmeğimiz var. Bir de böyle dolabımızın içinde şeyler var. Meyveler. Bir de burada abucularımız var. Bir de burada çayımız var. Pişiyor şu an. Şimdi banyoya geçelim.
Su içmek ister misin?
Ne?
Su su.
Nerede?
İçecek mi?
Nerede? Ha, açmayacağım. İçeceğim.
Tamam bekliyorum.
Arkadaşlar bugün iki tane tarağımız var. Bir de banyo yapmaya hazır mısınız? Bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı eğlence. Hadi gidelim banyoya. Pıtı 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 pıtı. Bıcı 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 bıcı. Ya kanka ben gidemiyorum ya. Gidemiyorum. Mutfakta kaldım. Gidelim gidelim. Şimdi banyonun içine gidelim. Bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 bıcı. Kapatalım. Havlumuzu serelim. Kalkalım. Kanka geldim geldim. Üstümü giyindim geldim. Arkadaşlar bu arada bu videonun abone olmayı unutmayın. Bu video çok önemli video.
Bu arada arkadaşlar sizi çok seviyorum. Siz bizi seviyor musunuz? Sizin ailesinin adı neyse onu söyleyin. Bir de bu odamızı seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Bakın bu deneyimiz var. Şöyle koyalım da. Oyuncağımız bizim. Canım biçim. Kuzum kurban olayım. Güm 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 güm. Kanka çok komik şeyler oluyor. <laughs> Bakın de G bu son bir videom.
Arkadaşlar şarkı açacağım.
Dümdek de dümdek dümdek de dümdek.
Hem Gülçin'i dinleyin. Gülçin sen de yüksek sesle şey.
Evet arkadaşlar şu an hmm, annemin telefonu şu an ama benim tabletim değil. Ben ta kendim tabletimle tıkanıyorum bu arada. Şu gözlüğü çıkarsana. No. Sen de gözlüğü çıkar. Sen de geleceksin. O kadar kişi gelecek. Evet arkadaşlar bakın hepimiz gidiyoruz. <laughs>
Gülçin reklamı dersin.
Reklam oldu bu arada. Uuu, böyle sesler çıkıyor.
Biraz bağır böyle. Oo!
Oo diye.
Tamam hadi.
Arkadaşlar bu karakterimizi güzel diye abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar burada şarkının sesini duyuyorsunuz bu arada. İçerimiz en orta.
Of.
Açtın abla.
Bağır sen.
Arkadaşlar. Bakın burada yeni bir şeylerimiz çıktı. Aa! <laughs> Burada bir kişi var. Bir de. Biliyorsunuz herhalde arkadaşlar. Burada tek kişi kaldı. Marina. Marina. Patlattım. Patlattım Marina. Marina. Arkadaşlar bakın bu bütün karakterler yeni çıkmıştır. Bu arada ye pazı pembe. Hmm.
Arkadaşlar bu saçıma abone olmayı unutmayın. Toplu bir de örgülü. Mara! Sizinle yapmayı sattım gittim kendime bir sakladım. Sumarina! Aa. Patlattım sumu. Vanina. Hmm. Arkadaşım. Arkadaşlar. Benim kardeşim nerede ya? Mermi kapı. Mermi kanal. Samanina. Tam derimin düşmeni verip. Oli oli mesela atıyor oli. Arkadaşlar bu arada şarkı açtım ben. Evet arkadaşlar bu arada ben şarkı açtım diyorsunuz. Çok iyi bir şarkı açtım. Çok beğeneceksiniz. Arkadaşlar bu karakterimiz güzel mi diye abone olmayı unutmayın. Bir de bu like atmayı unutmayın.
Bugün videomuz bu kadar.
Bu kadar değil ki. Daha var.
Daha var mı? Arkadaşlar pardon, yanlış anlaşıldı ama.
<laughs>
Bu şarkıdan sonra bitirelim. Evet. Renklensin gecelerimiz başlıyor.
Lazım. Arkadaşlar bu arada babam yeni dışarıdan kedi getirmişti. Onun adı da Şahin koyduk. Hadi seni film bu aşk beklersin geceleri bir sevmelim.
Evi gezdir. Evi gezdir.
Eve gezin.
Evet.
He.
Ev.
Arkadaşlar önce odamızı gösteriyorum. Arkadaşlar bakın odamıza. Arkadaşlar bu odamız böyle. Çok güzel bir oda olmuş. Muhteşem. Kalpli odamız var. İçeri geçiyoruz. İçeride de televizyonomuz var, koltuğumuz var, yastıklarımız var, çiçeklerimiz var. Şimdi mutfağa geçelim. Bakın arkadaşlar mutfağımız da böyle. Hmm. Renklensin gecelerimiz. Arkadaşlar bu mutfağımız da böyle. Şimdi banyomuza geçelim. Arkadaşlar banyomuz da böyle. Arkadaşlar bu arada buradan alıyorsunuz malzemelerimizi. Arkadaşlar bu odamız bu kadar olacak. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Hadi bay bay.
Ve bye bye.